Burası abi burası. Selvay burası. Neye niyet neye kısmet arkadaşlar. Bir kızla buluşmaya geldik, video çekiyoruz. Alman mağaza işte, pola bakın. Kaliteli mağazadır. Ama aldığınıza değer. İmkanınız varsa. Hakikaten değer. Yani internetten de alabilirsiniz aynı ürünleri. Bu sıcakta buraya gelen şey siz sen misin diyeceğim, benim. Ya diyorum ya, benim maddi imkanım olsa ben bu sıcakta Menemen Nova'da bile giderim. Umurumda olmaz. Ben İzmir'de ne havalar gördüm. Bu hiçbir şey. Altın Yıldız, benim rahmetli dedem ayakkabısını Altın Yıldız'dan almıştı. Hiç unutmam. Evet. Ah canım dedem ah, yaşarken kıymet bilin arkadaşlar, kıymet. Arayın, sorun. Gerekirse her gün arayın. Her gün. Her gün arayın. Bunlar da normal mağaza, yukarısı yemek katları. Oh. Normal bildiğim fıla mağazası. Oh sıcak. Şapkası çıkmayın. Çok sıcak. Normal mağazalar var işte. Aksesuarcılarmış. Buraları ben hiç gezmedim. Gel bir bakalım. Hiç gezmedim ki, nereden bileceğim. Bir gezelim bakalım neler varmış. İlk defa geldim. Ama pek ah azıcık serinleyelim. Ama galiba pek tarzımız olan şeyler yok. Küçük dükkan. Evet.
Ablam geliyordu. Geliyordu. Falandı.
Abla ben kendime de baktım da pek tarz bulamadım ama yine de sağ ol. Hayırlı işlerin olsun. Bir gün kız arkadaşım olsa gelip bakacağım. Sana sözüm olsun. Ya insanlara bir parça gülümseme vermek bile çok güzel bir şey. Araba çarpacak.
Oy. Mağazaya bakın. Kafam kadar. Ne kadar büyük mağazaymış maşallah. Oh, klimalı 5 dakika oturayım şurada. Sıkıntı olmaz. Oy sıcak. Çok sıcak. Ah, ne sıcak be. Ah. Oh. Çok sıcak. Oh. Ayaklarım yandı. Ay, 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 ay. Çağımızın hastalığı telefona bakmak. Sonra gözleriniz kör oluyor. 110 liraymış. Aslında hiçbir şey değil de şu an bileklik alacak durumumuz yok. Gezelim işte, geldik. Geldik işte bu sıcakta. Çok güzeller bak. Bir anlara bize diyen de. Da işte. 190 lira. Pardon. Kusura bakma, şişe vardı cebimde. Çok yaşa. 4939 lira. Al götür 39 bin. Bu rengi bunu vermem ben. Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Bol bereketli bir sezon olsun. Şu bile 7500 lira. İnanamıyorum bu sıcakta buraya geldiğime, değil mi? Evet, haklısınız. Ben de kendime inanamıyorum. Neye niyet neye kısmet. Burası depo. Buna bakmazsam düşeceğim birazdan, evet. Bunlar da çok eski mi? Ben anlamıyorum bu işlerden ya. Bir alana bir bedava. 13 bin lira bir halı bak. 13 bin. Düşünün yani.
Bunlar çok güzel ya. Fiyatını şimdi şaşırım. Geziyoruz işte, ne bileyim arkadaşlar, sıcak. Tek fiyat sorarsan o. Bitirir bizi. Herhalde bunu asker ya da polis çıkıyor. Bilmiyorum. En güzelini bu çocuk yapıyor. Gelmişken Civide de uğrayalım. Siz çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.